Sevgili Said Nur, ben lise bitirmek için beş lise gezdim. Bunlardan birisi de Vefa Lisesi. Vefa Lisesi de, evet evet, bura, buradayız ben.
Şurası, yan taraf.
Allahu Ekber.
Karşı bina.
Dur hele ya, ben nerede olduğumu şaşırdım, hele dur.
Şu camdan görünüyor.
Vefa'da, Vefa'dayız. Vefa Lisesi hem Türkiye'mizin hem İstanbul'umuzun en eski ve tek medrese-i Nuriyesi. Kirazlımescit Sokak, numara kırk altı. Öğle vakti bir saatlik yemek molası olur. Ben mektepten serde serde Medrese-i Nuriye süratle öğle namazını kılarım. Hemen orada mutfağı teftiş ederim. Ekmek, iki üç günlük boyat ekmek. Ondan sonra <laughs> ekmek deyince de fırından yeni gelmiş bir şey zannetmeyin. Ondan sonra zeytin, peynir atıştırırım. Öğle namazını da kılarım. Refet abi, şu anda bana otuz yıl burada yaşamış bir kimse olarak üç tane İstanbul beyefendisi, köklü, annesi, babası, dedesi. Bir tanesi mesela Nur Doktor, Nur dostu, Doktor Cahit, Cahit Öney. Şair, edip, yazar ve satranç şampiyonu Doktor Cahit Öney. Babası zorla Muş'a mecburi hizmete gönderiyor. Muş da bizim vatanımızdır diye. Bir de Refet abi.
Refet Barutçu.
Evet, inşallah içimizden birisi çıkar da Beykoz'da Refet abiyi araştırır. Beykozlu çok köklü bir İstanbul beyefendisi. O zamanlar Beşiktaş'ta Vişnezade Camisi'nde imam. Yine öyle az önce arz ettiğim Kirazlımescit medreseye çok gelir Refet abi. Ama o kadar tatlı anlatır ki zaten o tatlı anlatıcı tatlı dili Risale-i Nur'da da geçer. Çok soru sormakta çalışkan, yazı yazmakta tembel kardeşim Refet diye. Refet abiye üstadın çok şeyleri var. Lemalarda da dünya öküz balık üzerindedir. Risale-i Nur'da Barla Lahikası'nda da yirmi beş tane Refet Bey diye mektupları var üstadın Refet abiye. Refet abi çok aziz bir insan. Nur içinde yatsın. O da Kirazlı Mescid'de. Ama ben de vaktim kısa, namaz, yemek falan, tekrar mektebe koşmam lazım. Ama dayanamam. Refet abi öyle tatlı anlatır ki onun üstadın kibarlığını, üstadın deryalar gibi oluşunu. Hemen ben o günlerde de plastik kaplı defter, küçükken beri fotoğraf çekmeyi biraz önce arz ettiğim gibi defteri kalemi de çok severim. Biraz önce burada bir Medine fukarası bana getirmiş beş kuruşluk kalem hediye etmeye çalışıyor. Fukaranın birisi. Ondan sonra lan tövbe estağfurullah. Neyse daha Antep ağzımı bozmadım. Git Allah'ını seversen dedim. Dünyanın en güzel kalemi dedim bir buçuk milyar. Pelikan kalem taşırım ben dedim. Böyle elli, elli kuruşluk kalemi sen taşı. Hasbunallah ve nimel vekil. Cenab-ı Hak kalem üzerine yemin ediyor Kur'an-ı Kerim'de, değil mi Muhammed abi? Evet, çok affedersin. Hoca, hoca, hoca Ali abinin yanında konuşuyor. Kalem ve kalemin yazdığı satırlar değil mi abi?
Nun vel kalemi ve
Mealen
Pelikan üzerine.
efendim?
Ama senin kalem değil ha.
Abi dur şimdi. Sen, sen kalem ve kalemin yazdığı satırları birkaç kelime.
İşte Nun vel kalemi ve ma yesturun.
Evet.
Kalem ve kalemin yazdığına kasem olsun diyor Cenab-ı Hak.
Evet.
Ama kudret kalemi tabi o.
Peki baştaki nunu bilemiyoruz.
E Nun tabi o Cenab-ı Hak'la Peygamberimizin arasında şifredir.
Evet. Evet. Refet abinin anlattıklarını deftere yazıyorum, yazıyorum, yazıyorum. Sonra işte yıl bin dokuz yüz altmış yedi oldu. Zübeyir abiler Erzurum'dan, Beşik'ten gazeteci. Nur içinde yatsın. Çok gencecik yaşında.
Mustafa Polat.
Evet, Nur kızını annesinin karnında bırakaraktan cennete uçtu. Mustafa Nezihi Polat abi. Haftalık bin dokuz yüz altmış yedide Nur Talebelerini İttihat Gazetesi'ni çıkarmaya başladı. Ben hemen bu Refet abiyle olan şeyleri Polat abiye götürdüm. O üç dört haftada ondan sonra Refet abinin ve yaptığım hatıraları neşretti İttihat Gazetesi'nde. İlk şeyimiz öyle başladı. Bir de teberrüken bu herhalde Ali abi yüzlerce desem az olur. Yani Allah şahidimdir. Herhalde binlerce de demeyeyim de herhalde kırk yıldır on bini geçmiştir abi dolaştığım insanlar.